At berekettir, at huzurdur.
Evet.
Yani sağlık açısından da insanların üzerindeki o kötü enerji alındığı falan söyleniyor atlarla. Yani muhtemelen de doğrudur. Yani at başka bir şey ya.
Gerçekten öyle abi.
Herkes temas etmeli, ne bileyim. Yani bu duyguyu herkesin yaşaması lazım. Ordu halkını yani.
Abi günün stresini atmak için gerçekten belki haftada bir veya haftada iki gelinebilecek bir yer gerçekten. Çünkü o yoğun tempodan sonra atlarla ben de bir ufak gezdik. Mete ile beraber gezdik. Biz de deneyimledik. Gerçekten çok ferahlatıcı, çok rahatlatıcı bir şey.
Siz ücret vermeden bindiniz gibi geldi. Dikkatimi çekti de.
Abi program bitsin, ücreti şey yapacağım. Onu halledeceğim ben. Hiç sorun yok.
Neyse tamam.
Bu sefer bizden olsun.
Erkan abimle Dursun abim sağ olsun, buranın işletmecileri onlar da bizlere bir güzellik yapıyorlar. Buradan teşekkür ediyorum onlara da yine.
Allah nasip etti. Dursun Bey'in büyük katkıları var. Yoksa bu çiftlik olmazdı. Elimizden geleni yaptık. Birbirimize yardımcı olduk. Yani bundan sonrasında Allah bu kadar nasip etti. İnşallah daha iyi şeyler olacak.
Vallahi gerçekten öyle abi. Biz az önce de konuştuğumuz gibi buraya yeni gelecek atlar da var. Bunun yanı sıra burası daha da büyüyecektir eminim.
Evet.
Şu anda büyük zaten, büyük bir alan. Ama bu daha da genişleyecektir. Daha da güzelleşecektir. Abi çok teşekkür ediyorum. Programı burada kapatalım.
Evet.
İzleyicilerimize veda edelim. Gezgin'in bu haftaki Kayabaşı bölümünün de sonuna geldik.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Hepinize öncelikle sizlere gerçekten Kayabaşı vatandaşlarına çok teşekkür ediyorum ben de abim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun bizi ziyaret ettiğiniz için. Tekrar bekleriz. Kamerasız da gelin.
Görüşmek üzere. Önümüzdeki inşallah abi kamerasız da geliriz.
Sen az önce manitamla mı geleceğim dedin, öyle miydi?
Çocuklarınızı getirin.
Ben mi yanlış anladım?
Öyle bir şey demedim abi.
Kesersin sen onu. <laughs>
Bunu silme sakın.